Öyle mi? Yani siz mesela iş hayatında sürdürülebilir, sürdürülemez sistemler mi yarattınız? Ya mesela bizim alt başlıklardan bir tanesi, evet, bugün belirlediğimiz konulardan biraz toplumsal cinsiyet eşitliği. Tabii bunu hani hep üç tane erkeğin konuşması da var yani ama hani arkadaşlar böyle belirlemişler, sıkıntı yok.
Evet,
Ama mesela sen burada bir değerlendirme yapabilirsin şirket olarak sürdürülebilirlik açısından nedir durum? Bir de hani Tuna Bey'in söylediklerine sizler böyle sistemler mi kuruyorsunuz? Yani sürdürülebilir olmayan, yoksa artık evet böyleydik ama değiştik, değişiyoruz mu?
Noyan Bey, gerçekten de bizler, insanlık toplu olarak el birliğiyle sürdürülebilir olmayan sistemler kurmuşuz. Bu net. Bunda hepimizin, herkesin bir miktar payı var. Kişisel yaşamlarımızdaki yaşam tarzımızdan tutunuz, çalıştığımız, yönettiğimiz şirketlere kadar bu böyle. Ama güzel olan şey bir farkındalık yaşanmaya başladı. İşte burada hep birlikte konuşuyoruz. Bu konuda çalışma yapan insanlar var. Şirketler bu konuda kendilerine bir takım görevler tanımlamış, bu konuda çaba gösteriyorlar. Devletler, kamu bu konuda çaba gösteriyor. Dolayısıyla güzel olan şey, evet bazı yanlışlar yapmışız. Şimdi o yanlışlardan dönmeye çalışıyoruz. Yani sürdürülebilirliği çok, hani ben kendim için basit tanımlıyorum. Bugünün ihtiyaçlarını karşılarken geleceği de düşünmek, dikkate almak kadar basite dahi indirgeyebilirsiniz bana göre sürdürülebilirliği. İşte biz şirket olarak da kurumlar olarak da ne yapmaya çalışıyoruz? Başta tabii ki iklim ve çevre, yaşadığımız dünya anlamında olmak üzere. Fakat bir hareket noktamız var. Bu da uluslararası bir aslında hareket noktası. Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma prensipleri var. 17 tane prensip önümüze konmuş durumda. Dolayısıyla farklı çözümler aramamıza gerek yok. Bunlardan bir tanesi de toplumsal cinsiyet eşitliği. Yani iklim ve çevre olduğu kadar toplumdaki eşitsizliklerin giderilmesi de sürdürülebilir bir yaşam, bir kalkınma, bir ekonomi, bir sosyal hayat kurabilmemiz için şartlardan bir tanesi.